А напоследок я скажу, а напоследок.
Benim oltama gel seni pis balık. Evim yokçasına takılırım. YK gibi rap yaparak para kazanın. Ben de Eminem'i fame olmadan önceki halim canım. Oh shit man, saçmalayanlar, hep havlayan insanlar var. Eline tükürüp saç tarayanlar, evine kustuğum insanlardan. Varoşun cebindeki para kadar onlar. Başka tarafa bakmanı gerektiren konular. Rapçi demeye gerekse bin şahit anla. İşte bak hepsi de rapçiymiş kanka.
А напоследок.
Şair olmak isteyen bir gezgin, yaşama hevesi kalmamış bir bezgin. Bezirganın önde gideni zengin, dengi kalmamış ki kiminin engin. Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin yaşamı hep çetin, metanetinde sınırı var beyim. Kimisinin mutluluğu bir resim, kimisininki dört mevsim. Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin, getirecek hediyesi nedir ki bilemedim.
Sev beni deliler gibi, geçmişi geçmişte bırakıp ileriye doğru çabalayalım. Tutunacak dalım hiç olmadı, etmediğim duam kalmadı. Döndüm şaşkın zavallı bir mecnunla, ararım aşkımı. Dert dökecek dostum hiç olmadı, halime bakıp anam ağladı. Döndüm şaşkın zavallı bir mecnunla, ararım aşkımı. Yalan.
А напоследок.
Yaktım kafayı, yaktım tertemiz. Baktım geçmişe, şimdi neredeyiz? Başlangıç değil, biten yerdeyiz. Biz görüşürüz değil, dikkat et deriz madem. En başından beri bahanen hazırdı, neden yapmadın bazen? Dostumdun bazen, ailem gibiydin, canımdan yakın bu alem. Şayet dünya yansa da dön diyemem. İstersin ben önleyemem bunu, sana yazdığımı da söyleyemem. Valla üzgünüm bir tanem, ben süslü cümleler söyleyemem. Bilirsin serseriler bekliyorken kendi katilime geri dön diyemem. Geçti zaman.
Скажу.